Evet, e, sonbahar vali yolundan bir yürüyelim dedik Ali kardeşimle beraber. İşte yazı terk ettik. Sonbaharın da ortalarına doğru emin adımlarla ilerliyoruz.
Herkese iyi akşamlar.
Ali kardeşimizle hep dağda gezdik, sohbet ettik. Biraz dedik şehirde, vali yolunda bir yürüyelim bakalım. Iğdır vali yolumuz nasılmış?
Iğdır'ın bu mevsimi de güzel.
Yine
Bu sonbaharda bir e, havaların çok ısınmadığı, çok soğumadığı bir dönem.
evet, akşam akşamları serin.
Akşamları serin, gündüzleri de seni şey yapmadan.
Şöyle geç Ali, öyle doğru. Evet Ali, ne düşünüyorsun bu Iğdır'ın bu vali yoluyla alakalı? Vali yolu ismini de bu vali konağından almış bu arada. Iğdır Valiliğinin ikamet, ikamet ettiği şey konut, konuk, konuk yeri.
Şehrimizin göz bebeği olan bir cadde.
Evet.
Akşamları biliyorsunuz yazın trafiğe kapalıyor.
Evet.
Şimdi sonbahar diye e, yaz bittiği için trafik açık. Yine hareketli, güzel. Aslında Iğdır'ın vitrini. Sosyalleşme, kültür, bir değişik bir kültür aslında. Bu daha öncelerini ben hatırlıyorum. Buralarda yapı çok azdı, yok denebilecek kadar. Bu gördüğünüz dükkanların olduğu her yer kır çay bahçesiydi. Yeşil alan içerisinde böyle basit usul masa, sandalyeyle çay içer.
Öyle başladı zaten.
Öyle başladı.
Önce yürüyüş yolu olarak başladı değil mi?
Sonra sonra bu, bu yapılaşma çok da e, bu yapılaşma ile beraber nüfus yoğunluğu çok arttı. Bazılarına göre iyi değil ama ben seviyorum. Yani bir insanların ailesiyle de çıkıp gezeceği, karnını doyurabileceği bir kafe ortamı olan bir yer. Daha çok turistik gezi amaçlı gibi düşünülüyor ama gelecekte ticari olarak da bu cadde şehrin merkezini eline almış olacak. Gö- göründüğü gibi aradığınız birçok şeyi burada bulabiliyorsunuz. Yazın inanılmaz kalabalık oluyor. Bu pandemi zamanı da bir risk teşkil etti. Bu burası da engelsiz çevre parkımız. Çoluk çocuk herkesin istifade ettiği güzel bir park. Böyle birkaç tane daha park yapıldı yakın zamanda.
Evet.
Arka mahallelerde.
Bu da mı <laughs> Mısırcı ablamız sabit senelerdir
Merhaba abla.
mısır satıyor.
Evet. Iğdır'ımızın meşhur mısırcı ablamız. Kolay kolay gelsin. Evet, şu anda Ağrı Dağı'nı görüyoruz. Ağrı Dağı manzaramız da hemen vali yolumuzun başına konmuş şekilde bizi selamlıyor. Evet, vali yolumuz gençlerin
Evet, gördüğünüz gibi kalabalık bir cadde. Burada işte çiğ köftecimizden tut nispet dönerimiz var. Papilla kafemiz var. Aktif bir cadde.
Sen beni aradığın zaman.
Bu bölge yoğun bir oturum sağlanan bir mahalle. Bağlar Mahallesi ile Topçular Mahallesi'nin
bir.
kullandığı en kalabalık yer. Özellikle dışarıda olan arkadaşlar için istifade edebileceği bir video oluyor bu.
Evet.
Biz her gün burada olduğumuz için o cazipliğini yitirdi ama dışarıda yaşayan herkesin Iğdır'a geldi mi uğramak istediği, merak ettiği bir cadde. Genelde lokanta, kafe, market tarzı yerleriyle meşhur.
Şu an Türkiye'deki en meşhur kafeler hepsinin şubesi var değil mi burada?
Evet, birçok duyulmuş kafelerin var. Yol boyunca çekeriz, görürsünüz.
Evet. Iğdır'a gelen turistlerin ilk gelmek, gelip görmek istedikleri yer burası. İşte vali yolunu çok merak ediyorlar.
Şehir dışından da çok gelen var. Çevre illerden, Doğu Beyazıt'tan, Kars'tan.
Mesela Doğu Beyaz'dan, evet.
Ben bazen e, Van plakalı araçları görüyorum. Özellikle cumartesi, pazar günleri e, gezmeye geliyorlar.
Onlar bizim balıklarımızı temizliyor, onları bekliyoruz.
Güzel bir yer. İyi ki var böyle bir yer.
Değil mi?
Buranın sonunda çok güzel bir millet bahçesi yapılıyor.
Evet.
Bitmek üzere. Belki zaman olursa orayı da göreceğiz.
Şu an oraya yetişirsek oraya gidiyoruz değil mi?
Bu caddenin gelişmesiyle paralel caddelerde de bir hareketlilik oldu. Ama biz size en şeyi, en aktif caddeyi gezdiriyoruz.
Evet, şöyle karşılıklı çekelim.
Akşam saatleri kafelerden yer yer, yer, yer canlı müzik çalıyorlar.
Ve milletin gezip gözdüğü, gördüğü. Ya, yazın burası kapanıyor trafiğe saat akşam on sekiz yirmi dört arası. İnsanlar, evet, İstiklal Caddesi gibi kapatıyorlar işte trafiğe.
İnanılmaz kalabalık oluyor bu caddede.
İnsanlar ailesini, çoluğu çocuğunu alan geliyor işte buralarda yürüyüş yapıyorlar. Ee, güzel bir ortam. Gençlerin daha çok tercih ettiği yerlerden biri. Biraz pahalı ama işte,
Evet. Ortalama çay beş lira civarı burada lüks kafelerde.
değil mi?
Evet.
İşte yine meşhur kafeler.
Sen reis çek.
Çekelim abi.
Röportaj mı yapıyorsun?
Selamünaleyküm. He, röportaj yapalım.
<laughs>
Hayırlı olsun, hayırlı işler.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Elhamdülillah, siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Öyle bir vali yolunu çekelim dedik.
İyi, tabii tabii çekin.
Ee, işler nasıl?
Tanıtım ama.
Vaziyet nasıl?
Elhamdülillah iyi, çok şükür.
Başımızı dolandırıyoruz diyorsun.
Allah şükür. Başımızı dolandırıyor.
Evet.
Her zaman şükretmek lazım.
Sezon sezon değişimi ama yine de üniversiteler açıldı, inşallah daha iyi olur.
Ya iyi oldu. Bizim de kalite ön planda her zaman.
Evet.
Kalite olunca insanlar tercih ediyor.
Evet. Tabii canım, yani insanlar, evet.
Her şeyimiz organik. Ekmeği kendimiz pişiriyoruz. Köfteyi kendimiz yapıyoruz.
Kalite zaten kısa zamanda kendini gösterir. Yani bir adım öne geçer.
Evet, aynen yok. Kalite, kalitemiz var. Bir de gece ikiye kadar servislerimiz var.
Evet. Öyle mi?
Ta Taşburun'a, Suveren'e bile bir hamburger götürüyoruz.
Maş, maşallah.
<laughs> Yeter ki insanlar memnun.
Hayırlı işler. Hayırlı işler abi.
Sağ olun.
Görüşürüz. Manzara da Ağrı Dağı. Denizimiz yok, ormanımız yok ama Ağrı Dağı manzaramız var. Evet. Burada da trafik bayağı yoğun. Evet Ali abi. Uzak uzak durma ya.
Çekirdeğimi almışım çıtlaya çıtlaya vali yoluna gidiyorum.
Öyle mi?
Eskiden hep böyleydi Ahmet.
He.
Elimizde çekirdek alırdık.
Çekirdeğini alan gelip gidiyor da.
Böyle baştan sola bir iki tur atardık.
Levent Börekçisi, Ottoman, Yeşilçam Kahvesi, Suvari, Armoni, efendime söyleyeyim, kahveci, yani ne ararsan var. Kahve, yemek, içmek. Otelimiz yok.
Bu da bizim amcaoğlu bizi çağırıyor. Bir bakalım. Gel Ali. Selamünaleyküm. Evet. Hemen burada işte arkadaşlar, tanıdık arkadaşlar çağırıyor çay ikram etmek için. Merhaba, nasılsın? Oturun oturun, gidiyoruz. Oturuyoruz. Evet. Böyle ara ara böyle mağazalar da var. Bu da konuk kahvesi. Bu da nezih bir yer. Buraya da tavsiye ederiz. İşte Afacan Çocuk Parkı var.
bin dokuz yüz seksen üç Beyoğlu.
Evet, bin dokuz yüz seksen üç Beyoğlu. Burası da güzel bir yer.
Yere benziyor.
Burada çikolata falan satılıyor değil mi?
Kafe.
He?
Kafe.
Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlara. Evet, gördüğünüz gibi modern evler, modern daireler. Hepsi geçmişi sekiz yıl ileriye gitmiyor.
Yok. Evet.
sekiz, sekiz yıl önce, dokuz yıl önce buralar bomboş dediği gibi çay bahçeleriydi. Ee, şimdi her taraf her taraf ev, dükkan, kafeterya, işte kafe. Kafeterya biraz basit düşüyor. Evet, Vali yolunun sonuna doğru ilerliyoruz.
Kim o da yok?
Eskiden bizim bir go-kart vardı. Buradan dönüyorduk. Hemen bir yerden soldan. Şimdi oralar hep bina oldu, konut oldu. Bağlık bahçelikti. Ekip biçiyorlardı. Burası da yine bir park alanı. Park yapılıyor. Duvarları örülmüş, ortasında yürüyüş yolu yapılmış. Etrafı işte peyzaj çalışması da yapılacak. Kısa zamanda buralarda bitmiş olacak. Burası da vergi dairesi. Iğdır Defterdarlığı.
Şehrimiz yakın zamanda bu altyapı çalışmalarına çok önem verdi. Yaklaşık altı aydır şehrin neredeyse tamamı, özellikle bu caddeler, bu konum, Bağlar Mahallesi, Topçular Mahallesi, e, altyapı, kanalizasyon ve doğalgaz Çalışmasından ötürü e, yeniden inşa ediliyor. Her yer kazıldı, her yer bir e, tamirat gördü. Henüz bitmedi. Uzun bir süre zorluk çektik. Bu gördüğümüz caddede yeni yapılıyor. Daha kenarlara korkuluk gelecek. Duvarları da Alkazak duvar. İbrahim Bey yaptı muhtemelen. E, gondolumuz var. Luna Park hemen yanında da düğün salonumuz var. Böyle, böyle kozmopolit bir cadde burası.
Evet, e, boks maçı var galiba. Bir e, organizasyon var. Bilmiyorum saat kaçta, haberim yok. Oraya da vaktimiz olursa uğrarız. İşte Vali yolunun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Vali yolunu size elimizden geldiğince gezdirmeye çalıştık. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, videolarımızın devamı için abone olup beğenirseniz seviniriz. Teşekkür ederiz.